Yürü lan ne bakıyorsun? Devam et. Teşekkürler. Ne istiyorsun abi benden? Hiç. Aradığını buldum. Nasıl abi? Hani bir ilaç sormuştun ya. Eczacı kıza bağırmıştın. Hatırladın mı? İşte ben sana onu buldum. Bak. Burada. Hadi yine şanslısın köfte var. Dua et. Tedaviye cevap verebilecek aşamadasın. Yoksa seni hangara alırdım ama... Al bakalım. Ben bulmuştum abi ama... ...ben müsaadenle... Şşş. Önce ilacını iç... ...ondan sonra gidersin oğlum. Acele ne? Al bakalım. Hiç bak suyun da var orada. Yut. Aferin. Yuttu mu? Al bunları da. Ama abi. Hiç Oğlum. Ne kadar çok içersen... ...o kadar hızlı iyileşirsin. Aferin. Al bunları da. Ne yaptın abi? Yut. Vedat, sen karışma. Bu soysuz Şş. şerefsize... ...sağlık personeline nasıl davranacağını öğretiyorum. Al lan! yut şimdi onları. Abi ne yaptın bu kadar ilaç için? Şişt, lan! Ama hizmet ediyoruz Vedat? Al bakalım bunları da. Oğlum. Yut lan. Pilot adam ölecek. Ölmez. Sen ölürsün. Ben ölürüm. Ekrem ölür. Herkes ölür. Ama bunun gibi soysuz, şerefsizler ölmez. <laughs> İyi de seni yıkatır, atlatır. <laughs> Yere kusma lan! Aslında bunun gibilerin ağzına hap yerine böyle namluyu direkt sokacaksın ama... ...ben biraz fazla insaflıyım galiba. Şimdi <gülüyor> lan! <gülüyor> <gülüyor>